Merhaba gençler ve kendini genç hissedenler, Titanlar kanalına hoş geldiniz. Ben Yenilmez Varus. Varus ile 1 milyonun üstünde ustalık puanına sahibim ve TR 16.sıyım. Bu videoda sizlere Varus ile ilgili her şeyi anlatacağım.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Öncelikle ürünlerden bahsetmek istiyorum. Varus için iki tane ürün kullanıyorum. Birincisi ölümcül tempo. Zafer alıyorum. Daha öncesinden pratik zeka alıyordum ama 1-2 yama öncesinden ürünü değiştirdiler. Eskiden 500 kalıcı mana sağlıyordu ama artık sadece kısa bir süreliğine mana yenilemenizi sağlıyor. O yüzden zafere geri döndüm. Efsane kan alıyorum. Efsane kan oyunun başında çok etkili değil ama tamamlandığı zaman size %9 can çalma sağlıyor. Biştevri veya son darbe alıyorum. Bunu neye göre alıyorum? Karşı takımda tank oyuncu varsa biştevir alıyorsunuz, yoksa son darbe alıyorsunuz. Biştevrin mantığı şu. Rakibin canı sizinkinden %10 ila %100 fazlaysa ona %5 ila %15 fazla hasar veriyorsunuz. Orada bir oran orantı var. Son darbe standart. Rakibin canı %40'ın altındaysa %8 fazla hasar veriyorsunuz. Yan ürün olarak büyücülük alıyorum. Yücelik standart, her oyunda aynı alıyorum. Mana akış yüzüğünü ve yaklaşan fırtınayı oyuna göre belirliyorum. Eğer karşı alt koridorda sürekli can yenileyen bir şampiyon varsa yaklaşan fırtına alıyorum. Eğer Q ile dürtebileceğim şampiyonlar varsa mana akış yüzüğü alıyorum ki manam çabuk bitmesin, sürekli Q atabileyim. Bu kısımda da yetenek hızı alıyorum. Çünkü Varus'un Q'su için yetenek hızı çok önemli. Değişken kuvvet ve can alıyorum. Diğer rüne bakacak olursak Kara Hasat, kan tadı alıyorum, iyileşme sağlıyor. Göz duvarı koleksiyonu alıyorum. Farklı alt etmelerde kalıcı saldırı gücü sağlıyor. Asistler de göz duvarı toplamanızı sağlıyor. Mutlak sömürü alıyorum. Can çalmayla hemen hemen aynı şey. Yan taraf yine diğer ürünle aynı. Şimdi Varus'tan biraz bahsedeyim. Rakip alt koridorda can yenileyen bir şampiyon varsa yapmanız gereken şey saldırı hızı kasmak. İtem sıralaması da şu. İlk olarak Kraken katili alıyorsunuz. Daha sonra çizme alıyorsunuz. Mahvolmuş kralın kılıcını alıyorsunuz. Peşinden de rünün kasırgasını alıyorsunuz. Dördüncü item olarak ebedi kılıç alıyorsunuz. Kritik vuruş ihtimali %60 ve üstüne çıktığı zaman ebedi kılıç kritik vuruşlarda daha fazla hasar veriyor. Onu tamamlıyorsunuz. Son item olarak da oyunun durumuna göre bir item seçmelisiniz. Eğer can yenileyen varsa fani hatıratı, yoksa tahsildar. Eğer hız gerekiyorsa size, yani karşıdaki bir suikastçıdan kaçmanız gerekiyorsa da Youmu'nun hayalet kılıcını alabilirsiniz. Bu da size hareket hızı sağlar, yani kaçmanızı sağlar. Varus oyun başında etkisizdir. Mesela Lucian E basar kaçar. Ezreal E basar kaçar. Kai'Sa aynı şekilde yeteneği hızlanıyor, yine kaçıyor. Varus'un böyle bir şansı yok. Eğer Varus oynamak istiyorsanız yapmanız gereken Q atarak dürtmek, rakibin canı azken saldırmak. Karşıda mesela Lucian Brand ikilisi varsa örnek olarak, onlar saldırı ağırlıklı oynayacağı için şansınız pek olmaz. Yani canları azken saldırmanız gerekiyor ki lane'i alabilirsiniz.
Şimdi size Varus'un yeteneklerinden biraz bahsedeyim. Q'sunu ne kadar çok gererseniz o kadar çok fazla hasar verir. W'su rakibin eksik canına göre AP hasarı veriyor. AD değil, AP hasar veriyor. Mesela rakipte bir maraz yükü var ve onu patlattınız. Eksik canının %5'ine eşdeğer bir AP hasarı veriyorsunuz. 3 tane yük varsa %15 fazla hasar veriyorsunuz. Varus'un E'si attığınız yere bir alan oluşturuyor. Bu alandan geçen rakipleri yavaşlatıyor. Ayrıca %40 ağır yara uyguluyor. Bu ne demek? Varus'un E'si aynı zamanda bir celladın çağrısı demek oluyor. U'sunu attığınız zaman rakip 2 saniye sabitliyor ve çevresindeki rakipleri de aynı şekilde sabitliyor. Şu alandan şu alana geçti gördüğünüz gibi. Yani şurada bir şampiyon olsaydı buraya da etki edecekti. Sırayla bulaşıyor yani. Eğer 5'i yan yana olsaydı 4'üne, yani önce birini attınız, diğer kalan 4'üne mesafe aynıysa aynı anda bulaşacaktı. Yani sırayla bulaşmıyor. Önce buna sonra buna değil. Hepsine aynı anda yaklaşmaya başlıyor. Pasifine gelecek olursak bir minyon kestiğiniz zaman burada gördüğünüz gibi %56 saldırı hızı veriyor. Bir şampiyon kestiğiniz zaman %111 fazla saldırı hızı kazanıyorsunuz. Full itemken ve 18 levelken geçerli. Yani iteminiz ne kadar azsa ve leveliniz ne kadar düşükse o kadar az tabii ki. Bir iki örnek göstereyim size. Şimdi böyle bir dar alandaysanız, mesela diyelim ki rakip 5 kişi, siz de en az 4 kişiyseniz veya rakip 4 kişi, siz de en az 3 kişiyseniz ve itemleriniz diyelim ki Kraken katili, Mahvolmuş kralı kılıcı ve çizmenizi tamamladınız. Saldırın. Yapmanız gereken şey şu. Önce U'yu atacaksınız. Peşinden E'yi ilk attığınız, yani U'yu attığınız şampiyonun biraz önüne atacaksınız ki arkadan gelenler size hızlı gelemesin. Yavaşlayarak gelsin. Bu size Q'yu germeniz için zaman kazandıracak. Maraz yükü diğerlerine bulaştığı zaman Q'nuzu bırakacaksınız. Rakibin zaten canlarının çoğu inecek. Yani geri kalanını sizin ölümcül temponuz ve arkadaşlarınız halledecek. Şimdi size gösteriyorum. Bakın. U'yu bıraktınız. E'yi de önüne attınız. Q'yu geriyorsunuz. Hepsine bulaştı. Ne can kaldı ne bir şey. Yani paramparça ediyorsunuz. Dar alanda Varus'un eğer U'nuz varsa saldırın. Size maraz yükü patlattığınız zaman yeteneklerin süresinde azalma olduğunu söylemiştim. Şimdi size göstereceğim. Bir yük bıraktınız. E'ye dikkat edin şimdi. 9 saniyeden 7 saniyeye indi. Yani 2 saniye azalma olmuş oldu. Şimdi 3 yük bıraktınız. Q'ya dikkatli bakın şimdi. 9 saniyeden 2 saniyeye indi. Yani bu ciddi bir azalma demek. Ejderi rahatlıkla bu şekilde alabiliyorum. Seri bir şekilde yetenekleri kullandığım için. Şimdi bir de Baron'u göstereyim. Şimdi bakın yine aynı şekilde bir yük bıraktınız. E'de yine aynı şekilde 2 saniye azaldı. 3 yük bıraktığınız zaman yine Q'ya dikkat edin. 2 saniyeye indi. Baron'da da sudaki vampirde de diğer şampiyonlarda da bu geçerli. Sadece minyonlarda geçerli değil. Şimdi biraz da orta koridordan bahsedelim. Eğer Varus'la orta koridorda oynuyorsanız yapmanız gereken şey duvar arkasına geçip Q atmak. Bu şekilde kazanabilirsiniz. Hele de karşıda Zed, Sylas veya Syndra falan varsa Q'yu tutturmanız zor olacaktır zaten. Görünmemeniz gerekiyor ki rakip kaçamasın. Q'ları eğer tutturamazsanız hem geri kalırsınız hem de beslemiş olursunuz. Yani mid Varus oynayacaksanız dikkatli olmanız gerekiyor. Q'ları düzgün atmanız gerekiyor. İtemlere gelecek olursak ilk item olarak Draktharr alacaksınız. Bu size Q başına fazladan 100 hasar vermenizi sağlayacak. Bu şekilde 3 Q attığınız zaman rakip ya B atmak zorunda kalacak ya da ölecek. İkinci item olarak yine aynı şekilde savaşçı çizmesi alıyorsunuz. Üçüncü olarak Youmuu'nun hayalet kılıcını alıyorsunuz. Size hız kazandırıyor. Lane'i daha kolay itip daha hızlı ilerleyebilirsiniz bu sayede. Üçüncü item olarak oyunun durumuna göre eğer saldırı hızı ihtiyacınız varsa Rünün kasırgası alın. Büyük miktarda saldırı hızı kazanacaksınız zaten. Pasifinizle de beraber başka bir saldırı hızı itemini almanıza gerek yok. Zaten zırh delme kasıyorsunuz. Dördüncü item olarak da tahsildar alıyorsunuz. Son item olarak da ben ebedi tercih ediyorum. Çünkü kritik vuruş %60'a tamamlandığı için hem zırh delmeniz var hem de üstüne fazla hasar verdiğiniz için yani muazzam bir hasar vermiş oluyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza geçiyoruz. Bu oyun biraz zor olacak çünkü desteğimiz Veigar. Karşıda Ekko, Olaf ve Alistar olduğu için 5'te 1 tercih ettim. Vayne'ye çok yaklaşamayacağım. Sürekli Q atmam gerekiyor. O yüzden mana akış yüzüğü aldım. Lane'e giderken bu tarafı tercih etmeyin. Buradan gidin. Mesafe zaten aynı. Fark eden bir şey yok. Şimdi uzaktan seri bir şekilde Q atmaya başlayalım. Dikkat etmeniz gereken bir noktada rakip minyona vururken siz rakibe vurun. Çünkü o minyona vururken size vuramayacaktır. Burada Alistar'a saldırmıyoruz. Vayne'ye saldıracağız. Karşı destek tanksa önceliğiniz her zaman ADC olsun. Geldi o. Evet, güzel. Sorun yok. Biz bu taraftan çevirelim. Kaçamasın. Tamam, yakaladık onu.
Bir rakip katledildi.
Son saniyede aldık. Zorla öldürtecekti kendini. Şu sırayı hızlıca bir itelim. Bize 1300 altın lazım itemi tamamlamak için. İlk item olarak Doruksa daha alıyoruz. 300 altın daha olsaydı çizme alsak güzel olurdu ama olmadı. Bir dahaki sefer alırız. Tamam, sizde orası. Çok iyi. Ejder canlı. Şimdi ejderi alalım. Geldim geldim. Devam. Dikkat etmeniz gereken diğer bir noktada eğer rakip ejder alıyorsa W'nuzu saklayın. Yani baktığınız rakip ejderi giriyor, W'nuzu atmayın. Çünkü W eksik cana göre hasar verdiği için ejdere büyük miktarda hasar vermiş olursunuz. Ayrıca eğer ejderde 3 yük varsa bir ormanın çarpından daha fazla vurmanızı sağlıyor W ve Q. Bu sayede çok rahatlıkla doğru zamanda doğru yerde oku atarsanız ejderi çalabilirsiniz. Zaten benim destansı canavar kesmem o yüzden fazla. Yani diğer şampiyonlara, yani orman olmayan diğer şampiyonlara göre neredeyse iki katı. Ve arkadaşlar ben E'yi çok sık kullanmıyorum. 80 mana harcıyor. Hem E hem Q kullandığım zaman manam çok hızlı bitiyor. B atmak zorunda kalıyorum. E'yi yakın mesafeyi Veya savaşa girdiğimiz zaman kullanmayı tercih ediyorum. Aksi takdirde kullanmıyorum. Onu alsak güzel olurdu ama neyse, sorun yok. Şimdi kazma alalım. Pelerin daha iyi olur. Çizme şu anlık kalsın. Orman güzel yetişti oraya. Çok iyi. Q atmaya devam ediyoruz. Vayne'nin canı azken saldırmaya çalışacağız. E'yi kaçacağı tarafa doğru atıyoruz ki kaçamasın. Tamam, bende o. Ve şunu da söyleyeyim. Eğer karşınızda Vayne varsa biraz önce bakın E'yi attı ama duvara sabitleyemedi. Neden? Çünkü ben ona yakın durdum ve E'nin menzilinden çıktım. Yani karşınızda Vayne varsa çok yakın durun. E'yi düzgün atamasın, sizi sabitleyemesin. Aksi takdirde eğer Vayne sizi sabitlerse çok kolay bir şekilde alabiliyor. Kraken katili ve çizmemizi tamamladık. İtem olarak öndeyiz. Şu an tek sorun desteğin Veigar olması. Viktor'u gördüm ama oradan çıkmam zor olur. Olaf'ı almaya çalışacağım. Güzel, ormanı aldık, sorun yok. Şu an bana saldırı hızı lazım. Mahvolmuşa devam edeceğim. Can çalması da işime yarayacak. Rün ile beraber toplamda %21 bir can çalmam olmuş olacak. Kule altına kaçar diye Q atmaya çalıştım ama olmadı. Güzel, kuleyi rahatlıkla yıkabiliriz şimdi. Alistar tek başına bir şey yapamaz. O yüzden geri çekilmemize gerek yok. Üstüme atlamasından belliydi birinin geleceği ama Alistar'ı almak istedim. Kazmayı alalım, can çalmayı sonra alırız. Bu arada 3. ejderi de aldık, çok iyi. Oyun zaten bizde de Veigar'dan bir sürpriz bekliyorum. Hala solda geziyor. Vayne artık Q'nun menzilinde bile durmuyor Q yememek için. U atmadım çünkü hasar yemezdi Alistar. Alistar yine arkadan dolaşacaktır ve çimden çıktı bile. Kule altı durmamız gerekiyor çünkü 2v1 desteğimizin nerede olduğu belli değil. Veigar kafasına göre takılıyor. Q'yu atabilseydim bir şeyler olacaktı ama neyse. Mahvolmuşu da tamamladık. Güzel, sersemledi, aldık onu. Veigar ilk defa bir işe yaradı. Ayrıca W ve Q'nuzu rakibin canı azalana kadar bekletmeye çalışın. Çünkü en fazla hasarı o zaman vermiş olursunuz. Eğer yanınıza gelen desteğe güvenmiyorsanız pasif kalın. Kasılmış bir Varus çok işe yarar ama geri kalmış bir Varus da pek bir işe yaramaz. Vurduk ama ölmedi.
Yapmam gerekeni.
Güzel aldı, yapacak bir şey yok. Hız ihtiyacım olduğu için coşku alacağım. Muhtemelen barondalar. Etraf çok sessiz oldu çünkü. Buradan çıkmamız lazım. Kötü yakalandık. Size dediğim gibi dar alanda U'yu atın, Q'yu sonuna kadar girip fırlatın. Biraz daha erken atabilsem alacaktım ama neyse, U bastı. Bu güzel oldu işte. U'yu da pazara gönderdik. W olsa alırdık belki birini ama Q tek başına yetmez ve yetmedi. Neyse, gidip item tamamlayalım. Alan hasarı lazım. O yüzden kasırga alacağız ve ebediyle devam edeceğiz. Güzel, Alistar'ı aldık. Aradan çıkmış oldu. İhi'yi açamadık çünkü minyon yok. Ekko'yu güzel aldım ama Viktor'u alamadım. Hızlı olduğu için kaçamazdım. O yüzden saldırmayı tercih ettim. Kadimi de aldık. Bu oyunu kazanmamız için yeterli olur. Bir iki sıra minyon itelim. İteme tamamlayalım. Sonra oyunu bitiririz. Orayı çok güzel alabilirdim aslında ama pusuya yakalandım. Vayne arkadan geldi. Tamam, Vayne'yi aldık. Geri çıkalım.
Güzel, Gnar da kasılmış oldu. Şimdi gidip baron alalım. Gördüğünüz gibi yetenekleri seri bir şekilde kullanıyorum ama 3 bırakmaya dikkat edin. Dişli karma ve bir de karışım alalım. Oyun bitecek zaten. Harika. Gnar çok iyi girdi. Tamam, parçaladık. Oyun bizde. Vayne kayıp bu arada. O nerede?
Hello, motherfucker.
Der demez arkamdan çıktı. Şuna bak. O bir kere olur aslanım. Evet arkadaşlar, Veigar'a rağmen kazandık. İzlediğiniz için teşekkürler. Evet arkadaşlar, skor tablosu bu şekilde. Hasar grafiğini de göstereyim. Yanımda güzel bir destek olsa çok daha iyi olurdu ama Veigar'la bu kadar oluyor. Benim anlatacaklarım bu kadardı. En iyi Varus'u görmek için ve anlattıklarımın örneklerini görebilmek için Instagram hesabımdan LOL Yenilmez Varus yazarak ulaşabilirsiniz. Ayrıca YouTube kanalımdan da yine Yenilmez Varus yazarak Instagram'daki videoların derlemelerine ve daha fazlasına ulaşabilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.